Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM'den herkese selamlar. Arkadaşlar, Redmi Note 12 Pro 5G serisinin söket değişimi nasıl yapılır size onu göstereceğim. Arkadaşlar, öncelikle arka kapağını ısıttıktan sonra arka kapağını çıkartıyorsunuz. Arka kapağını çıkarttıktan sonra arkadaşlar, yıldız tamamıyla cıvatalarıyla beraber komple buradaki cıvatalarımızı söküyoruz. Arkadaşlar, bunları yaparken çok dikkatli olmanız gerekiyor. Sizden rica ediyorum. Eğer bilmiyorsunuz hiç girmeyin. Çünkü telefon zaten zarar görmüş. Bu sefer telefon daha fazla zararı siz vermiş olmayın. <clears throat> Bu arada 50.000 abone yaklaştık arkadaşlar. Hepinize çok sonsuz minnettarız. Buralara gelmek kolay değildi. Sayenizde 50.000 abonemizi de göreceğiz inşallah. En son 49.000 küsürlerdeydik. 49.700 civarı falan. Sim kart yuvamızı yerinden çıkarıyoruz. Bunu kimi insanlar unutabiliyor. Lütfen unutmayın arkadaşlar, çünkü sim kart yuvasına ve sim kart aparatına zarar verebilirsiniz. Ve son olarak inceliyoruz herhangi bir vida kalmış mı kalmamış mı diye. Evet, herhangi bir cıvata bir tane şuraya saklanmış.
Arka çıtayı bu şekilde, kasayı dikkatli bir şekilde arkadaşlar. Burada ekran <clears throat> yanında bataryanın hemen sağ tarafında parmak izi sensörü mevcut. Bunu çıkarttıktan sonra gördüğünüz gibi buzzer'ımız ve soketimiz burada şebeke antenleriyle beraber. Ara film çıkarıyorsunuz. Şebeke antenleriyle beraber arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde soket değişimi yapılıyor arkadaşlar. Buzzer da aynı şekilde arkadaşlar. Buzzer'ı da buradan bu şekilde aktırarak buzzer'ı da bu şekilde değiştirebiliyoruz. Ve böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.